Roma uygarlığı milattan önce beş yüz dokuz yılında Cumhuriyet'in kurulmasından Batı Roma İmparatorluğu'nun dört yüz yetmiş altı yılında çöküşüne dek uzanan yaklaşık bin yıl boyunca dünya tarihinde derin izler bırakmış görkemli bir medeniyettir. Ancak büyüklüğünün altında günümüz dünyasında bizler için iğrenç ve oldukça ilginç olabilecek bir dizi uygulama gizliyordu. Şimdi birlikte bunlara göz atalım. İlaç olarak gladyatör kanı. Roma İmparatorluğu'nda güç ve eğlenceyi temsil eden Kolezyum, gladyatör dövüşleriyle meşhurdur. Ancak arena hayat ve ölüm mücadelelerine ev sahipliği yapmasının yanı sıra bazı Romalılar için tıbbi bir kaynak olarak da önem taşımaktaydı. Bu, kulağa ne kadar tuhaf gelse de gladyatör kanının iyileştirici özelliklere sahip olduğuna inanılıyordu. Gladyatörler birçok Romalı için sadece savaşçılardan daha fazlasıydı. Onlar güç, canlılık ve cesaretin temsilcileriydi. Sık sık yerden kalkarak sadece rakiplerine değil, aynı zamanda ölüme karşı da savaştıkları düşünülürdü. Bu yüzden varlıkları canlılık ve kuvvet olarak algılanıyor ve kanlarının iyileştirici güçlere sahip olduğuna inanılıyordu. Birçok Roma metni, seyircilerin yere düşmüş gladyatörlerin kanını toplamak için acele ettiğinden bahseder. Bu kanın epilepsi ve diğer hastalıkları iyileştirebileceğine inanılırdı. Günümüzde bu umutsuz bir eylem olarak görülebilir. Ancak Roma dünyasını anlamak önemlidir. Onlar batıl inançlar, ritüeller ve inançlarla dolu bir dünyada yaşıyorlardı. Hayat ve ölüm, insan ve ilahi arasındaki sınır sık sık bulanıklaşıyordu. Roma tıbbı büyük ölçüde Yunan etkisi altındaydı. Eski Yunanlılar kan, sarı safra, siyah safra ve balgamın dengesizliğinin hastalıklara yol açtığına inanırlardı. Bu bağlamda birçok Yunan uygulamasını benimseyen Romalıların güçlü bir adamın kanının iyileştirici gücüne inanmaları şaşırtıcı değildi. Kolezyumun dışında gladyatör kanını tıbbi amaçlarla satan özel satıcılar bulunurdu. Bu kan sıradan bir kan değildi. Taze olmalı ve bir gladyatör ne kadar şiddetli bir şekilde ölmüşse kanı da o kadar etkili kabul edilirdi. Kanla ıslanmış kum da talep gören bir şeydi. İnsanlar düşmüş gladyatörün gücünü ve cesaretini kendilerine aktaracağı umuduyla kumu evlerine götürürlerdi. Umumi tuvaletler ve süngerler. Roma kent yaşamının büyük bir bölümü kamusal tesisler ve toplu yaşam etrafında şekilleniyordu. Halka açık hamamlar, forumlar ve elbette latrina olarak adlandırılan ortak tuvaletler. Roma tarihinin göz alıcı hikayelerinde çoğunlukla göz ardı edilen bu latrinalar, Roma vatandaşlarının günlük hayatları, temizlik, sağlık ve sosyal etkileşim anlayışına benzersiz ve detaylı bir bakış sunmakta. Latrinalar özel ve kapalı modern tuvaletlerimizden oldukça farklıydı. Genellikle birçok kişinin eş zamanlı kullanabileceği çoklu deliklere sahip uzun taş banklardan oluşurdu ve aralarında bölme veya perde bulunmazdı. Bu ortak tuvaletlerin kullanımı toplu bir deneyimdi ve modern toplumlardaki mahremiyet anlayışı bu tür faaliyetler için gereksiz bir lüks olarak görülürdü.
Aslında bu toplu alanlar sıkça sosyal etkileşimin yaşandığı yerler haline gelirdi. Haberler ve dedikodular herhangi bir Roma pazar yerinde olduğu gibi serbestçe paylaşılırdı. Bu deneyimin ayrılmaz bir parçası modern tuvalet kağıdının olmamasıydı. Bunun yerine Romalılar tersorium adı verilen bir çubuğa monte edilmiş süngeri kullanırlardı. Her kullanımdan sonra bireyler süngerleri koltukların önünden akan su kanalında yıkayıp bir sonraki kişiye uzatırlar veya gelecekteki kullanıcılar için bırakırlardı. Günümüz hijyen standartlarına göre tersoryumun tekrar kullanılması şaşırtıcı görünebilir ancak bu eski Roma'da olağandı. Akan su temizlik hissi verse de suların tuzlu olduğuna dair kayıtlar mevcuttur. Bu durumu hafifletmek için ara sıra sirke veya tuzlu suyun süngerleri temizlemek için kullanıldığı düşünülebilir. Ancak tersoryumun ortak kullanımı ve sınırlı hijyen önlemleri hastalık ve enfeksiyon bulaşma riskini beraberinde getirmekteydi. Sofistike Roma su kemerleri ve mühendislik becerilerini örnekleyen sanitasyon anlayışlarıyla toplu süngerlerin kullanıldığı latrinalar arasında inkar edilemez bir çelişki vardır. Ancak Romalıların hijyen konusundaki farklı standartlarını ve ölçütlerini anlamak önemlidir. Temiz suyun önemini ve hastalıkları önlemedeki rolünü hamamlarından ve sıhhi tesisatlarından belli olan Romalılar, kişisel temizlik uygulamalarında günümüz beklentilerinden oldukça farklı davranıyorlardı. Garum. Roma, gösterişli ziyafetleri ve şatafatlı şölenleriyle tanınırken, birçok Roma yemeğinin temel taşı olan ve keskin aromasına rağmen gizli bir mutfak silahına sahipti. Garum. Günümüzde Asya mutfağında kullanılan balık soslarına benzeyen bu fermente balık sosu hem çeşni hem de pişirme malzemesi olarak imparatorlardan sıradan insanlara kadar geniş bir yelpazede benimsenmişti. Temel olarak garum balık veya balık iç organlarının bazen tuzla birlikte fermente edilmesinden oluşurdu. Kesin tarif ve kullanılan balık türü bölgeye ve bütçeye bağlı olarak değişkenlik gösterse de üretim yöntemi dikkat çekici bir şekilde tutarlıydı. Tüm balık veya iç organlar dolya adı verilen büyük seramik kaplara kat kat tuzla yerleştirilir ve güneşin altında bırakılırdı. Karışım haftalar veya hatta aylar boyunca fermente olurken balık parçaları ayrışır ve çözünürdü. Fermentasyon süreci boyunca karışımın eşit bir şekilde çürümesini sağlamak için ara sıra karıştırılırdı. Fermentasyon tamamlandığında sıvı çıkarılır, süzülür ve ardından satılmak veya kullanılmak üzere depolanırdı. Ortaya çıkan ürün lezzet dolu, amber renginde berrak bir sıvıydı. Güçlü tadı nedeniyle genellikle cömertçe kullanılmaz, ya yemeklerin üzerine damlatılır ya da pişirme esnasında kullanılırdı. Garum çorbalar, soslar, kızarmış etler ve sebzeler gibi birçok Roma yemeğinin vazgeçilmeziydi. Gastronomik uygulamalarının ötesinde garumun sosyoekonomik etkileri de dikkate değerdi. Üretim merkezleri özellikle İspanya'dakiler kaliteli garumlarıyla ünlüydü. Bu sıvı altın Roma İmparatorluğu süresince karlı bir ticaret malı haline geldi.
Bazı kaliteli versiyonları özellikle uskumru gibi belirli balık türlerinden yapıldığında yüksek fiyatlara satılır ve genellikle elit kesim tarafından tüketilirdi. Vomitoria ve düzenli kusma seansları. Günümüzde vomitorium teriminin kusma ile ilişkilendirilmesi uygulamadan ziyade etimolojik bir kökene dayanır. Latince vomo yani kusma kelimesinden türetilen terim, bu geçitlerin kalabalıkları nasıl kusarak dışarı attığını betimler. Yine de Latince'ye hakim kişiler için elit Romalıların müsrif ziyafetlerinde aşırı yemekten sonra midesini boşaltmak için özel bir odaya gidip ardından tekrar ziyafete dönmesini akla getiriyor olmalı. Aslında bir vomitorium, büyük kalabalıkların hızlı bir şekilde çıkışını kolaylaştırmak için tasarlanmış Roma amfitiyatrolarının mimari özelliğidir. Yine de bu kelime benzerliği tam anlamıyla tesadüf değildir. Özellikle Roma'da aşırı yemekten sonra düzenli olarak kusma fikri tamamen bir efsane sayılmaz. Roma ziyafetleri özellikle toplumun üst katmanlarında fazla abartıldığı için kötü şöhrete sahiptir. Ziyafetlerde her biri bir öncekinden daha görkemli olan çok sayıda yemek, sadece misafirleri doyurmak için değil, aynı zamanda ev sahibinin zenginliğini ve cömertliğini sergilemek için sunulurdu. Bu ziyafetler saatlerce sürebilir ve katılımcılar kapasitelerinin ötesinde yemeğe teşvik edilirdi. Aşırı yemek yeme ve ardından kasıtlı olarak kusma konsepti sadece Romalılara özgü değildir. Tarih boyunca çeşitli kültürler benzer uygulamalarda bulunmuş ve bu genellikle aşırı tüketimin fiziksel sonuçlarıyla yüzleşmeden zevk almanın bir yolu olarak görülmüştür. Romalılar için bu eylem, kilo kontrolünden ziyade hazcılıkla ve masanın zevkini sonsuz bir şekilde alabilmeyle ilgiliydi. Romalıların evlerinde kusma için ayrılmış odalara dair açık tarihsel kanıtlar olmasa da dönemin yazıları bu uygulamayı ima eder. Seneca ve Petronius gibi ünlü Roma yazarları ziyafetler sırasında kusma eylemine atıfta bulunarak oburluğun sınırlarını zorlayan bir tablo çizmişlerdir. Bu eylem evrensel olarak kabul edilmemiş, bazı yazarlar ve filozoflar bunu ahlaki çöküş ve toplumsal çürümenin bir işareti olarak eleştirmiştir. Çamaşırhanedeki idrar. Roma'da tuvaletlerin günümüzdeki temizlik anlayışından uzak bir şekilde kullanıldığını biliyoruz. Bunun üstüne insan idrarı çamaşır ve giysi bakımında da beklenmedik bir biçimde önemli bir rol oynamıştır. Bu durum, Romalıların günlük zorluklara karşı yaratıcı çözümler geliştirme yeteneklerini göstermektedir. Kimyasal bileşimi nedeniyle amonyak açısından zengin olan idrar günümüzde bile temizleme özelliklerine sahiptir. Deterjan ve leke çıkarıcı alternatiflerinin olmadığı dönemde Romalılar için idrar değerli ve kolayca ulaşılabilir bir kaynak haline gelmişti. Bu doğal temizleyici o kadar önemliydi ki halka açık tuvaletlerden bu sıvı altın toplanmıştı. Toplanan idrar çamaşırcılara satılırdı ve böylece Roma'da idrar işi gerçek bir endüstriye dönüşmüştü. Çamaşırhaneler Roma'da yaygındı. Burada işçiler özellikle ikonik yünlü togalar dahil olmak üzere Roma giysilerini temizleme ve boyama gibi emek yoğun görevleri üstlenmişlerdi.
Bu süreç oldukça ilgi çekiciydi. Giysiler, su ve idrar karışımıyla dolu büyük kazanlara batırılır, işçiler bu giysilerin üzerinde yürüyerek idrardaki amonyağın lekeleri, yağları ve kirleri etkili bir şekilde çıkarmasını, kumaşı beyazlatmasını ve dezenfekte etmesini sağlardı. Ancak idrarın rolü sadece temizlikle sınırlı değildi. Aynı zamanda tekstil üretimi ve boyamada da kullanılırdı. İdrar, yün ve diğer kumaşları boyamaya daha elverişli hale getirirken, belirli bitkiler ve maddelerle karıştırıldığında da renk yelpazesini genişletiyordu. Bu idrar bağımlılığı, pragmatik olmasının yanı sıra toplumsal sonuçlar da doğuruyordu. Çamaşırhaneler, kokuları nedeniyle genellikle Roma kasaba ve şehirlerinin dış mahallelerinde veya belirli bölgelerinde yer alırdı. Ancak koku zorluklarına rağmen bu merkezler ticaret ve endüstrinin hayati noktalarıydı. Bu sayede Roma'nın elit kesimi, statülerinin ve saflıklarının bir simgesi olan parlak beyaz togalarla gösteriş yapabiliyordu. Özgürlükçü cinsellik. Bin yıllık devasa zaman dilimi boyunca Roma uygarlığı sadece mimari, sanat ve hukuk alanlarında değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel yönleriyle de benzersiz bir zenginliğe sahipti. Özellikle cinsellik, Roma toplumunda farklı bir boyut kazanmış, günümüzün ahlaki normlarına göre oldukça serbest bir yapıda ele alınmıştır. Romalılar cinsel yönelim ve ifade konusunda o dönem için oldukça özgürlükçü bir yaklaşım sergilemişlerdir. Bu serbestlik dönemin dini inançlarına da yansımıştır. Örneğin Vestal bakireleri olarak bilinen ve erkek egemenliğinden uzak, bağımsız bir yaşam sürdüren kadın topluluğu bu durumun tipik bir örneğidir. Bununla birlikte bazı dini törenlerde cinsellik, kutlamaların ve ritüellerin vazgeçilmez bir parçası olarak karşımıza çıkar. Eşcinsellik özellikle erkekler arasında kabul görmüş bir olgu olarak yer alır. Roma'da eşcinsel ilişkiler ve farklı cinsiyet arzuları arasında ayrım yapmak için kullanılan belirgin Latince bir kelime bile yoktur. Ancak bu serbest cinsel ortamın dışında tutulanlar da vardır. Özellikle çocuklar, sadece özgür doğmuş Romalılar olarak kabul edildikleri takdirde cinsel yaşamdan uzak tutulurlardı. Fahişelik, Roma toplumunda hem yasal hem de oldukça yaygın bir olguydu. Köleler ve hayvanlarsa tamamen sahiplerinin mülkiyeti olarak görülür, cinsel ve ekonomik olarak onların kontrolünde olurdu. Gladyatör teri içmek. Roma'da gladyatör oyunları genellikle kuvvet, beceri ve dayanıklılık yarışmaları olarak tasvir edilir. Köle ve özgür gladyatörlerin halkın eğlencesi için ölümüne mücadele ettiği bu oyunlar, Roma kültürünün en çarpıcı unsurlarından biriydi. Ancak arenaların ötesinde Roma kültürünün daha da tuhaf bir yönü vardır. Gladyatör terinin tüketilmesi. Birçok Romalı için gladyatörler fiziksel güç ve erkekliğin zirvesini temsil ediyordu. Yoğun antrenmanlar ve dövüşlerle sıkılaşan bedenlere sahip gladyatörlerin teri de kanı gibi hayat enerjisinin özü olarak kabul edilir ve güçlü özellikler içerdiğine inanılırdı.
Bazı Romalılar, özellikle kadınlar için gladyatörlerin terinin afrodizyak olarak kabul edilirdi. Dövüş sonrası gladyatörlerin strigil adı verilen bir aletle terlerini ve kirlerini kazıması nadir değildi. Bu toplanan ter genellikle maçlardan önce gladyatörlere masaj yapmak için kullanılan yağlarla karıştırılır ve sonra meraklılarına küçük şişelerde satılırdı. Birçok kişi bu karışımı ciltlerine sürerek veya hatta tüketerek gladyatörün canlılığını, cesaretini ve cinsel gücünü içlerine çekebileceklerine inanırdı. Bal ve ezilmiş kemiklerden yapılan diş macunu. Roma'da ileri düzey altyapı, güçlü askeri lejyonlar ve felsefi tartışmalar dikkat çekerken Romalıların günlük yaşamı da kendi içinde sofistike ve balistik arasında bir denge sunuyordu. Bu denge, diş hijyeni gibi günlük şeylerde de gözlemlenebilirdi. Nane tazeliğinde diş macunları veya elektrikli diş fırçalarının olmadığı bir dönemde Romalılar ağız sağlığını koruma konusunda kendilerine özgü yöntemler geliştirdiler. Modern varyantlarından oldukça farklı olan diş macunları genellikle ezilmiş kemikler, istiridye kabukları ve baldan oluşan bir karışım içeriyordu. Kemikler ve kabuklar ince bir toz olarak öğütüldüklerinde lak ve yiyecek artıklarının temizlenmesine yardımcı olurdu. Doğal bir antiseptik ve tatlandırıcı olan balsa macuna hoş bir tat vermenin yanı sıra bazı antibakteriyel özellikler de sunardı. Bazen temizleyici etkisi için kömür de eklenirdi. Bu formül günümüz standartlarına göre oldukça ilginç ve hatta biraz tuhaf görünebilir. Tarihi kayıtlar, Romalı tüccarlar tarafından satılan özel diş tozları ve iksirlerden bahseder. Bu da toplumun nefes tazeliği ve diş estetiği konusunda bilinçli olduğunu gösterir. Anestezisiz beyin ameliyatı. Trepanasyon, antik tıbbın en dikkat çekici ve tartışmalı prosedürlerinden biriydi. İnsan kafatasına delik açmayı veya kazımayı içeren bu cerrahi müdahale, zihinsel hastalıklara neden olan kötü ruhları serbest bırakmak veya kafa yaralanmalarından kaynaklanan basıncı hafifletmek amacıyla yapılıyordu. Anestezi kavramının henüz ortaya çıkmadığı bir dönemde gerçekleştirilen bu işlem sadece Roma'ya özgü değildi. Dünya genelinde çeşitli eski kültürlerde bu prosedürün kanıtları bulunur. Romalı hekimler el matkapları ve kazıyıcılar gibi ilkel araçlar kullanarak hastanın tamamen bilinçli olduğu bir durumda kafatasında bir açıklık oluştururlardı. Bu, inanılmaz derecede sabit bir el, büyük bir beceri ve olağanüstü bir acı eşiği olan bir hastayı gerektiriyordu. Trepanasyonun korkunç doğasına rağmen tarihi kayıtlar ve arkeolojik buluntular bu prosedürü takiben iyileşme belirtileri gösteren kafataslarına işaret ediyor. Bu birçok bireyin prosedürden sağ kurtulduğunu ve sonrasında yıllarca yaşamaya devam ettiğini gösterse de herhangi bir uyuşturma olmadan beyin ameliyatı geçirme fikri bugünün standartlarına göre korkutucudur. Siz tüm bu uygulamalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.